Karabük basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli kardeşlerim, Yeşilay Karabük şubemizin basınla tanışma ve şubemizin faaliyetlerinin basına aktarılması adına yaptığımız bu toplantıya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize katılımınızdan ötürü teşekkür ediyor. Hepinize mesleğinizde başarılar diliyorum. Kıymetli basın mensupları, biliyorsunuz biz demokratik cumhuriyet rejimiyle yönetiliyoruz. Bu yönetimin hepiniz bildiği gibi oturduğu temeller yasama, yürütme, yargı temel üzerine oturur. Ama dördüncü ayak medya, basın. Hatta bunu tersine çevirip birinciyi bugün medya diyebiliriz. Yani medya toplumun şekillenmesinde bir numaralı rolü oynamaktadır. Onun için sizlerin güzel bir meslek seçmişsiniz, genç kardeşlerim için söylüyorum. Bu konuda ülkemizin, şehrimizin yücelmesi için huzurlu bir kentin oluşmasında ve huzurlu bir ülkenin oluşmasında sizlerin katkılarınız yadırganmaz. Dolayısıyla çok güzel bir hizmet içinde ve peşindesiniz. Biz değerli basın mensupları Türkiye Cumhuriyeti devletimiz dün icat edilmiş bir devlet değil. Bizim geçmiş binlerce yıl tarihimiz var.
Selçuklu, Osmanlı daha öncesi ve en son Osmanlı'nın kuruluşunda Osman Gazi'nin önderi, rehberi olan Şeyh Edebali manifesto cümlesini söylüyor. Diyor ki, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Şimdi insanı yaşatmak maddi manevi, fiziki ve ruhi sağlığıyla alakalı. Ve bunların bir denge içerisinde olması lazım. Vücut sağlığı yerinde, ruh sağlığı bozuk. Denge bozulur. İnsanı yaşatmak önce biyolojik, bedensel sağlığından başlıyor. Bizim kültürümüzde bize ışık tutan geçmiş büyüklerimizin çok önemli sözleri var, atasözlerimiz var. Onlardan bir tanesi de Sultan Süleyman'a aittir. Ne diyor? Diyor ki, halk içinde muteber bir nesne yok, devlet gibi. Olmaya cihanda bir devlet, bir nefes sıhhat gibi. Sağlık her şeyin temeli. Bu biyolojik bedensel sağlık ve aynı zamanda ruhi sağlıkla alakalı ve burada bir denge oluşması lazım. Şimdi Yeşilay bu sağlığın neresinde? Evet, Yeşilay milletimizin, halkımızın, gençliğimizin sağlığının her yerinde var. Her kademesinde var. Anaokulundan üniversitesine kadar. Dolayısıyla Yeşilay kurulduğu 1920'den bugüne kadar Bu ülkemiz için, bu ülkemizin maddi manevi sağlığı için çok büyük hizmetler ortaya koymuş. Bugün bu hizmetlerinin karşılığı olarak, devamı olarak Dünya Yeşilay Teşkilatları Genel Başkanlığı'nı da yüklenmiş bulunuyoruz. Türkiye Yeşilay Cemiyeti olarak. Dünyanın fiili olarak 60'tan fazla ülkesinde Yeşilay faaliyetleri güdüyoruz, veriyoruz. Neden bunu böyle yapıyoruz? Yeşilay'ın ilk kurucu genel başkanı Ordinarius Profesör Doktor Mazhar Osman Usman, Allah rahmet eylesin, büyük bilim adamı. O Yeşilay dergimizin ilk çıkaranı ve o dergiye baş yazıyı yazan ilk başkan. O baş yazısının benim dikkatimi çeken çok önemli bir cümlesi var. Size arz edeceğim onu. Bundan 105 sene önce diyor ki orada, Yeşilay kutsal bir cemiyettir. Çok önemli bir tespit. Yeşilay kutsal bir cemiyettir. Beşerin saadetinden başka hiçbir emeli, gayesi yoktur. Ne demek bu? Beşer, bütün insanlık. Diyor ki muhterem Mazhar Osman Bey, Allah rahmet eylesin, bütün insanlığın saadetinin, mutluluğunun, sağlığının hizmetkarıyız. Başka bir emelimiz, düşüncemiz yok. Gayemiz bütün insanlık. Dini, dili, ırkı, rengi ne olursa olsun bütün insanlığın huzur, saadet ve mutluluğudur hedefimiz. Bu da neye bağlı? Bütün insanlığın sağlığının, ruhi ve bedeni sağlığının yerinde olmasına bağlı. Tabii önce biz ne yapacağız? Bu mottodan ilhamla herkes kendi kapısının önünü temizlerse sokaklar tertemiz olur. Biz Yeşilay Cemiyeti olarak, Yeşilay Cemiyeti Karabük Şubesi olarak önce Karabük'ümüzü bu bağımlılıklardan temizlemenin mücadelesini hep birlikte yapmak mecburiyetindeyiz. Bu çok önemli bir problem.
Sizler basın mensupları olarak bağımlılığın şehrimizde ne büyük problemlere sebep olduğu, trafik kazalarından tutun, aile geçimsizliklerine, insanların arasındaki sürtüşmelere kadar bunların %90'dan fazlası bu bağımlılığa düşmüş insanların sosyolojik problemlerinin tezahürleri. Yani biz düzenli, kendi içinde dengesi olan bireyler yetiştirebilirsek, huzursuzluk şehrimizden kendiliğinden kaybolmuş, bu havuzlu bahçe gibi içinde bulunduğumuz sakin, temiz, düzgün, güzel olacak bütün şehir. Bu bizim elimizde. Şimdi siz değerli basın mensuplarıyla bir araya gelmemizin sebebi sizler bu toplumun gözü kulağı, sesisiniz. Yani sizlerin bir şeyi önemseyip onu yansıttığınız zaman, onun üzerinde önemle durduğunuz zaman toplum sizin gösterdiğinize bakıyor. Biz de sizleri, değerli basın mensuplarını, her birinizi birer Yeşilay gönüllüsü olarak görmek istiyoruz. Şimdi size masada önünüze koyduğum yazı, emekli olmuş bir öğretmen kardeşimizin Yeşilay gönüllüsü olduktan sonra duygu ve düşüncelerini kaleme alıp Facebook'ta yayınladığı bir yazıyı ben çıkarttım ve size takdim ettim. Aynen Mehmet Ali Aktar Bey'in Yeşilay gönüllümüz gibi sizin her birerinizin de bizim bu bağımlılıkla mücadelede Karabük'te bize Yeşilay gönüllüsü olarak katkı sunmanızı Ve bizimle çalışmalarımızı basında mümkün olduğu kadar öne çıkarıp yansıtmanızı ve Karabük halkının işçisiyle, esnafıyla, memuruyla, idarecisiyle hep beraber bu bağımlılıkla mücadelemize katkı sunmalarına teşvikçi olmanızı istiyoruz. Eğer böyle yapabilirsek, hani Akif'in bir sözü var bilirsiniz. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez diyor. Yani biz topluca basın mensupları olarak ve topluca Karabük aydınları olarak bu bağımlılığa mücadelemizi, vitesimizi artırarak önce Karabük'ü temizleyip örnek bir şehir, bağımlılıktan temizlenmiş örnek bir şehir yapabiliriz. Bu bizim elimizde. Dün Yeşilay'la alakalı İçişleri Bakanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nın Bakanlığı'yla yapmış olduğumuz protokol gereği cezaevinde cezaevi müdürleriyle beraber bir toplantıdaydım. Cezaevinde, kapalı cezaevinde 1400 kişi var. Şeyden sonra, çıkanlardan sonra açık cezaevlerinde de en az 300, 300, 600 kişi var, 2000 kişi. Peki ben kesinlikle bu cezaevlerine giren kardeşlerimizin, Allah onları kurtarsın bir an önce, %90'ının, en az %90'ının bu bağımlılık problemleri sebebiyle oraya düştüğüne inanıyorum. Biz eğer Yeşilay olarak, bütün şehir olarak bu bağımlılık mücadelesini bilimsel olarak yapıp başarabilirsek, başta cezaevinde %90'ı çıkmış olacak. Yani yok. Cezaevi o zaman ne hale gelecek? Cezaevini atölye yapacağız, fabrika yapacağız. Yani üretim merkezi olacak. Şimdi hiçbir şeysi hemen hemen yok. Hazır yiyici ve devlete masrafını düşünün. Bunun yanında değerli kardeşlerim, biz Yeşilay olarak 5 bağımlılık Konusuyla savaşıyoruz. Birincisi tütün bağımlılığı, bu sigara. Bu bütün bağımlılıkların ilk anası, merdiveni. Bu merdiveni kırarsak ikinci merdivene, madde bağımlılığına, alkol bağımlılığına insanlar atlamakta zorlanırlar. Dolayısıyla birinci basamağı kırdığımız zaman başarıyı en az 50'sini çözmüş oluruz. En az %50'sini. Peki bu sigara, biz bu mücadeleyi yapıyoruz. 105 yıldır savaşıyoruz. Fakat kiminle savaşıyoruz? Değerli kardeşlerim, biz karşımızda öyle bir kitle var ki, öyle bir hain kitle var ki, öyle bir doyumsuz kitle var ki, bunlara biz bağımlılık endüstrisi diyoruz. Onların baronları. Yani bu bağımlılık kendi kendine artmıyor. Bu çocuklarımız sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı, madde bağımlılığı, efendim teknoloji bağımlılığı, kumar bağımlılığı, işte telefonlardaki kumar bağımlılığından yıkılan aileleri siz basın mensupları her gün karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla bu kendi kendine olmuyor. Yani bu pisliği bütün topluma, cemiyete, insanlığa salan insanlık düşmanı, bağımlılık endüstrisi baronları. Bunlar Siyonist emperyalist çocuklar. Bunlar kimler? Gazze'de Müslümanları katleden, orada kalkı katleden, dünyada ne kadar zulüm, haksızlık yapan varsa bütün aynı adamlar. Bunlardan bu insanlığı kurtarmamız ve gerçek huzur ve barışın önce ülkemize sonra dünyaya hakim olması için bunu başarmamız şart. Önce biz Karabük'te, sonra Türkiye'de ve sonra dünyada insanlığın huzur ve mutluluğunun hizmetkarı olacağız. Dolayısıyla ben keşke diyorum 50 yıl önce Yeşilay'la yolum kesişseydi de çalışmalarıma, Yeşilay konusunda hizmetlerime 50 yıl önce başlasaydım diyorum. Geç kaldık. Ben 2023 yılında Yeşilay Şube Başkanlığı'na geldim. Benden önce hizmet eden tüm başkanlara Allah selamet versin, ölenlere rahmet eylesin. Çok güzel işler yapmışlar. 2009 yılında Karabük'te kurmuşlar. Ama Biz bizden sonrakilere bu Yeşilay çalışmalarını daha sağlam, daha akademik bir kadroyla teslim etmek ve bu çalışmaların veriminin artması için zemini güçlendirmek istiyoruz. Bu toplantımızın sebebi de sizin bu Yeşilay çalışmalarına dikkatleri halkımızın dikkatine sunmak, tanıtmak ve şunu bilmelerini istiyoruz halkımızın. Ben sigara bağımlısıyım, kurtulmak istiyorum ama bırakamıyorum. Yardım alacağım bir yer var mı? Var. Hem Sağlık Bakanlığı'nın sigara bırakma poliklinikleri var. Ayrıyeten Yeşilay'ın bütün illerde, Türkiye'de 105 tane YEDAM'ı var. Karabük'te YEDAM biraz şehrin dışında kaldı. Bostanbükü'nde. Onu inşallah şehrin içine almaya çalışacağız. Şu anda 3-4 yıldır faaliyet gösteriyor. Hande Hanım, Yeşilay sosyal hizmet uzmanı olarak oranın baş sorumlusu. Orada güzel bir kadro. Siz basın mensupları bizim en az bugün orası sıfırdan bugün yapmaya kalksanız 50 milyon liraya yapamayacağınız bir tesisi Yeşilay oraya kurmuş. İnsanımız bağımlılıktan kurtulmak için yardım istiyorsa hemen yardımına koşalım diye. Ben sizin sigaradan kurtulmak istiyorum, alkol bağımlısıyım, kurtulmak istiyorum, efendim kumar bağımlısıyım, kurtulmak istiyorum, teknoloji bağımlısıyım, kurtulmak istiyorum, çocuğumu kurtarmak istiyorum diye isteyenlere ok olarak, basın mensupları olarak YEDAM'ı göstermenizi sizden talep ediyoruz. Birlikte savaşalım ve bu Karabük'ümüzü önce bu bağımlılık belasından bir an önce kurtaralım ve Türkiye'ye örnek bir şehir yapalım. Kıymetli basın mensupları, ben burada başarılı olacağımıza inanıyorum. Biz yönetim kurulu olarak 24 saat gece gündüz çalışsak bu problemin çözümüne gene de yetmeyeceğimize inanıyoruz. Biz çalışıyoruz. Şimdi yönetim kurulumuzdan Mustafa Aslan Bey yanımızda. Kabzımal toptancısı, sebze toptancısı, tanırsınız kendisini. Genç, başarılı bir kardeşimiz. Bunun gibi 16 yönetim kurulu üyemiz var. Diğerlerinin her biri çeşitli yerlerde görev yapıyorlar.
Yine Yeşilay Genel Merkezi Türkiye'deki 120 tane şubeyi kendi genel merkezi gibi profesyonelce çalışan bir kurum haline getirmek için bütün şubelere 4 yıllık mezun, sahasında uzman şube sorumluları atıyor. Bunlardan bir tanesi de Pınarbaşılı Burcu Hanım kızımız. Bizim şubemizin sorumlusu, kendisi sosyal hizmet uzmanı. Yani Yeşilay olayı böyle karabalta çalışan tarzda değil, tamamen bilimsel verilere dayanarak çok güzel bir organizasyon içerisinde. Eksiğimiz ne? Eksiğimiz tanınırlık, bilinirlik daha çok olacak ve toplumun her kesiminin bu mücadeleye katkısını nasıl temin edeceğiz? Şimdi ben diyorum ki bu bağımlılıkla mücadele PKK ile mücadeleden çok daha önemli bir mücadele. Bizim sadece Yeşilay olarak bununla mücadele etmemiz imkanı yoktur. Bütün halkımızın yöneticiler, işçiler, memurlar, köylüsü, herkesle birlikte bu beladan kurtulmak için birlikte gayret edeceğiz inşallah. Ben siz değerli basın mensuplarının tekraren sizlerden ricamız, istirhamımız şu ki sizler sanki birer Yeşilay gönüllüsü veya Yeşilay Şube Başkanı sorumluluğunda yarın içinizden bir tanesini Yeşilay Şube Başkanı yaptılar. Olabilir. Öyleyse Yeşilay'da ben şube başkanı olursam veya Yeşilay Yönetim Kurulu olsam, Yeşilay gönüllüsü olursam neler yapmam lazım? Bunları içselleştirip, özümseyip bu mücadelede Yeşilay'ın Karabük şube çalışmalarına katkı sunarsanız dünyanın en büyük iyilik teşkilatına siz de üye olmuş olursunuz. Bugün dünyanın en büyük iyilik teşkilatı Yeşilay'dır. Neden? Çünkü Yeşilay kurucusu genel başkanı olan Mazhar Bey'in ifade ettiği gibi beşerin saadetinden başka hiçbir emelimiz yoktur. Bütün insanlık mutlu olsun istiyoruz. Bundan daha büyük bir ibadet, iyilik olmaz. Hepinizi bu konuda katkı sunmaya davet ediyor. Hatta biz size gelemezsek lütfen siz müsait olduğunuz zaman bize gelin. Çayımızı kahvemizi için. Biz ne yapıyoruz? Bakın, eksiklerimizi tespit edin ve noksanlarımızı giderin ve sağlıklı bir yürüyüşle başarımız size bağlıdır diyor. Hepinize katılmanızdan ötürü, dinlediğinizden ötürü teşekkür ediyor. Hepinize saygı sevgiler sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.